Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cevizli, tarçınlı, havuçlu kek yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Teşekkür ediyorum anneciğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de sizlere havuçlu, tarçınlı, cevizli kek yapacağız Emirhan'la birlikte. Şimdi ben Emirhan'a vereceğim kamerayı. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizlere like atmayı, bizlere güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizleri eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Emirhan'a veriyorum kamerayı ve kekin yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 3 adet yumurtam var çırpma kabımda bu şekilde. Şimdi yumurtalarımı şöyle az bir miktarda çırpacağım arkadaşlar. Şekerden önce ben hemen şu leğenimin altına ses yapmasın diye şu şekilde bezimi sereceğim. Evet, bu şekilde ses yapmasın diye. 3 adet yumurtamı çırpıyorum. Şimdi bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum arkadaşlar. Toz şekeri az bir şey daha ilave edeceğim. Anneciğim beklesen. Bir su bardağı bir de çeyrek.
Siz bir şeker de bir su bardağı da.
3-4 yemek kaşığı kadar daha şeker ilave edebilirsiniz. Ben bu sonraki ilave ettiğim şekeri Emirhan tatlı sevdiği için, bol şekerli sevdiği için keki, o yüzden şekerini bol ilave ettim.
Evet. Siz arkadaşlar şeker katmayabilirsiniz. Şeker de katabilirsiniz. Size kalmış.
Hiçbir kek şekersiz olmaz anneciğim.
İstediğiniz kadar şeker katabilirsiniz arkadaşlar.
Elimde çırpıyorum bugün kekimi. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Canlı yayınlarımıza.
Bu arada kanalımız canlı yayına açıldı. Hepinizi canlı yayınımıza bekliyoruz arkadaşlar. Emirhan'la çok komik anılarımız oluyor.
Canlı yayınlarımıza bekleyin arkadaşlar.
Geli geli verin de.
Geli geli verin arkadaşlar canlı yayınlarımıza. Bekliyoruz.
Evet, şekerle yumurta bu şekilde krem kıvamına gelene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Çok yakın çekiyorsun yine sanırım.
Yok anne, öyle kadar da yakın değil.
Evet. Şekerimizle yumurtamız hazır. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemeleri ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik sütümü ilave ediyorum. Şöyle birazcık daha karıştırıyorum sütümü ilave edince. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi ben vanilyayı 2 paket kattım. Siz isterseniz bir paket katabilirsiniz. Bir paket vanilya, bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum.
Bir pakette.
Ben dediğim gibi 2 adet kattım. Vanilyanın kokusu daha yoğun olsun diye. Şimdi 2 çay kaşığı kadar tarçınım var. Onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Efendim Emirhancığım. Emirhancığım sesli konuşabilirsin.
Karbonat da yok mu anne?
Karbonat yok. Hamur kabartma tozu var sadece. Hamur kabartma tozu kattık. Karbonat katmadım anneciğim.
Hı, tamam.
Evet arkadaşlar, hamurumuz tarçını da ilave edince
Çok güzel görünüyor.
görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çocuklar bayılıyor. Emirhan bayılıyor bu tarife. Biz de paylaşmak istedik sizlerle. Artık videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir su bardağı kadar çekilmiş cevizimi ilave ediyorum arkadaşlar.
Cevizli çok hoşuma gidiyor. Bir de havuçlu tarçınlı.
Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi en son havucum var burada bir su bardağı kadar. Ama havucumdan önce ben unumu ilave ediyorum. En son havucumu ilave edeceğim. 2 su bardağı kadar un var. Unu eledim bu arada arkadaşlar. Unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum.
Kıvamına bakar mısınız?
Çok güzel görünüyor.
Tarçın kokusu sardı şu anda. Pişince daha güzel kokacak.
Evet.
Şimdi ben az bir şey daha un ilave etmek istiyorum. Çok az. Emirhan'cığım çok yakından çekiyorsun yine.
Yakın değil ki anne.
Biraz geri gider misin anneciğim? Evet, kekimizin hamuru hazır arkadaşlar. Şimdi en son olarak havucumu ilave edeceğim. Bir su bardağı kadar havucum var. Rendeden çekilmiş. Bunu da ilave ettik. Şimdi şöyle karıştıralım. Şimdi ben burada çırpma telimi alacağım kenara. Hemen bir kaşık alacağım. Kaşıkla karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, kekimizin hamuru hazır. Hemencecik çabucak oldu. Çok kolay, çok basit bir tarif ama çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi kek kalıbımı getiriyorum. Daha önceden kek kalıbımı margarinle yağladım.
Margarin.
Şimdi kekimin hamurunu ilave edeceğim arkadaşlar. Hamurum ziyan olsun istemiyorum. O yüzden hepsini kaşıkla sığırıyorum böyle. Tabii biz sığırıyoruz diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Her yerin ayrı bir konuşması, şivesi var. Evet arkadaşlar, havuçlu cevizli tarçınlı kekimizin hamuru hazır. Birazdan fırına göndereceğim ama fırına göndermeden önce şöyle havasını alacağım kekimizin arkadaşlar. 200 dereceye getirdim fırınımı. Fırınım ısındı. Şimdi fırına göndereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuçlu cevizli tarçınlı kekimiz birazdan pişecek arkadaşlar. Şimdi hemen fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar.
Bizim hamurunu fırına gönderdik. Kekimiz pişince tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kekimiz fırından çıktı. Kekimiz soğudu. Şimdi Emirhan'la afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Üzerini ben bu şekilde ceviz ve tarçınla, çubuk tarçınla süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Kekimiz hazır. Havuçlu, cevizli, tarçınlı kekimiz fırından çıktı. Yemeği hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıbımızın şekli de böyle oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum bu keki. Gerçekten harika oldu. Şöyle daha yakından çekebilirim. Görüyor musunuz cevizleri, havuçları? Evet arkadaşlar. Emirhan'cığım bir şey söylüyor musun?
Söylüyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarımıza çok az kişi geliyor. 10-10 kişi, 10-11 kişi çok az görüyoruz. Çok nadir görüyoruz. Lütfen canlı yayın açtığımızda gelmeyi unutmayınız. Videomuza like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, kanalımız canlı yayına açıldı artık. Canlı yayın yapıyoruz. Mutlaka canlı yayınımıza katılmanızı istiyoruz arkadaşlar. İnşallah sizleri de orada görmek istiyoruz. Bizlere beğeni yapmayı, bize like atmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah canlı yayınımıza daha fazla katılımcı bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biz daha çok canlı yayında yeniyiz. Daha ne konuşacağımızı bilmiyoruz pek fazla ama buyurun hep birlikte sohbet edelim arkadaşlar. Sizler soru sorun, bizlerin hakkında bilmek istediğiniz, ne bileyim işte konuşmak istediğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler varsa memnuniyetle güzel bir şekilde cevaplarız arkadaşlar. Yeter ki siz canlı yayınımıza katılın, bizlere destek olun arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle söyleyeyim, başka videolarda buluşmak üzere. Daha birçok tarifimiz var. Biz tabii ki şöyle söyleyeyim, biz canımız ne isterse Emirhan'la onu yapıyoruz. Onun videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'ıma emanet olun arkadaşlar. Bizlere abone olmayı, bizlere like atmayı, bizlere güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Şöyle bir kekimizin de son halini bir daha göstereyim size. Evet arkadaşlar, kekimiz bu şekilde. Ben bu şekilde süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hadi bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.